E, karavanda tabii hani çok fazla hareket olduğu için özellikle hani çekme kar- karavanda biraz daha fazla. Çünkü arada bir hani bağlantı var. E, o yüzden hani e, hani tabak, çanak vesaire şeylerde böyle çok hani biz zaten biliyorsunuz hani emaye aldık. Hani de, demir olduğu için hani kırılma vesaire olmaması adına böyle aldık ama hani sesi de kesme adına e, şu şekilde e, şeyler aldık. Bunun adı neydi? Tava koruyucuymuş. Yani tava bunların tabii biraz daha kalınları da var. E, ikili ikili oluyor. Biz toplam bundan iki tane aldık. İki tane ikili. Yani toplam dört tane var. Bu arada hani karavanda giderken hani çok fazla hani, e, hani şeyli çukurlu ya da bombeli tümseklerin üzerinden geçtik ama çok böyle hani karavandan çok fazla böyle hani ses duymadık. Bakalım hani yine eğer şey olursa bunları da hani aralarına koymayı planlıyoruz. En azından çizilme yönler, ne bileyim çok fazla hani ses vesaire falan olacaksa onları engeller. Ee, bakalım bunu bundan iki tane aldık. E, altmış T L. Yani e, tanesi otuz T L yani bir şu çiftliğin e, fiyatı otuz T L. Yine pahalı aslında, o kadar da hani aslında hani beş beş T L'lik bir şey aslında bu da. E, almışken bunu da alalım dedik.